Merhaba, iyi günler. 13 Aralık 2024. Anti komünist bir ot, turp otu. Eski Cumhurbaşkanlarından Celal Bayar her zaman derdi, bu kış komünizm gelecek. Bu kış komünizm gelecek. Ne zaman bu turp otu çıktı, onun dedikleri hiçbir zaman gerçekleşmedi. Yiyecekle ilgili, tarımla ilgili, gıdayla ilgili bir açıklama bu. Demek ki siyasilerin demeçleri bazen hedefini tutturamıyor. Evet. Turp otunu yakından görelim bakalım. Çiçekli olanına bakalım. Evet. Bunun haşlaması güzel olur. Zeytinyağlı, limonlu. İsterlerse sirkeli. İkincisi yumurtayla kavurması güzel olur. Kavurursun zeytinyağında yumurtayla. Üçüncüsü haşlayıp kenarıya çektin mi, bir de hamur yaptın mı veya hazır hamur aldın mı güzel böreği olur. Dördüncüsü haşladıktan sonra sıkıp top yaparsan, derin dondurucu veya buzluğa atarsan günü geldiğinde tıkanık bir günde, heyecanlı bir günde, yoğun bir günde faydası olur. Hemen açarsın dolabını. Varsa tabii. Yoksa evet, şimdi işte güzellik doğada. Evet. Bir darı kendim saydım 700 kusur tane veriyor. 3 darı 2000 kusur tane darı yapar. Ne faiz verir, ne arsa verir, ne yabancı para verir, ne sanal para, dijital para verir. Hiçbir şey 1'e 2100 vermez. Ama bir darı sömeği, bir darı bunu verir. Huzurlu bir şekilde. 1500-2000 tane verir tane darı. Evet. Onun için tarıma önem vermeliyiz. Onun için hayvancılığa önem vermeliyiz. Onun için tavuk, balık ve ete yakın olmalıyız. Bol bol tüketmeliyiz. En azından haftada bir veya iki balık tüketmeliyiz. Bir veya iki gün. 250 gram da olsa, yarım kilo da olsa, 1 kilo da olsa. Ete de aynı şekilde. Et alamıyorsak kemik almalıyız, haşlamalıyız. Suyuna çorba, makarna, pirinç, her şey yapılabilir. Et. Tavuk da aynı şekilde. Tavuk yetiştirmeliyiz. Bak.
Kapitalizm anlamında olduğu gibi zarar. Ama insan için değerli doğal bir ürün. Tavuk, horoz, kaz, hindi. Bu sene hindiye başlayacağım tekrar. Daha önceki yıllarda yetiştiriyordum. Dünya değiştiği için ben de çağa uyum sağlamalıyım. Evet. Anti komünist otu gördük. Evet. Hiç korkmayın. Öyle. Soğandan, sarımsaktan komünizm gelmez. Hoşça kalın, dostça kalın, güzellikler içinde kalın. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Komünizm işçi hakları, köylü hakları, emeklilerin hakları, işsizlerin hakları. Komünizmin tarifini insanlık yapmıştır. Spartaküs'ten beri, Simavne Kadısıoğlu Şeyh Bedrettin'den beri, Torlak Kemal'den beri, Börklüceli, Börklü Mustafa'dan beri komünizmin tarifi vardır. En eski komünistler İran topraklarında çıkmıştır. Anadolu'da, Akdeniz Havzası'nda her tarafta onurlu, şerefli insanlar vardır. Onu gidersiniz, kütüphanelerden de okuyabilirsiniz. İnternet bol, oradan da araştırabilirsiniz. Hayırlı günler. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.